Hayatını zulüm üzerine inşa etmiş, ötekinin hakkını gasp etme üzerine inşa etmiş, İnsan hakkını, canlı hakkını, kamu hakkını ihlal etme üzerine inşa etmiş kişinin yaşam tarzı Mekke müşriklerinin yaşam tarzı. Mekke müşrikleri Allah'la birlikte bir takım putlar da edinmişlerdi. Kur'an-ı Kerim onları müşrik diye nitelendiriyor. Ve Allah şirk günahı haricince başka bütün günahları affeder diyor. Ancak biz buradan Mekke müşriklerinin sosyal hayatlarının gerçekliğini anlamamız gerekiyor. Şimdi ne oldu? Bakınız işte kul hakkı, kamu hakkı, insan hakkı, canlı hakkı hatta, varlık hakkı. Biz bunu böyle artık konuşalım.